Yukarıda tanımlanan işleme göre x kaçtır? Burada a üzeri b çarpı c üzeri d demiş. Buna göre 3 üzeri eksi 1 üzeri 5 çarpı 9 üzeri x olacaktır. Sağ tarafta da benzer şekilde 81 üzeri x çarpı 27 üzeri 3 üzeri eksi 1. Yani 1 bölü 3. Üstleri çarpalım. 3 üzeri eksi 5. 9 yerine 3'ün karesi yazabiliriz. 3 üzeri 2x. 81 de yine 3 üzeri 4 gibi yazılabilir. Burada 27 3'ün küpüdür arkadaşlar. 3'ün küpünün 1 bölü 3. kuvveti. 3'ler birbirini götürürse buradan 3 üzeri 1 gelir. Çarpı 3 üzeri 1. Tabanları aynı olduğu için üstleri toplayabiliriz. Eksi 5 artı 2x. Sağ tarafta da 4x artı 1 gelir. 3'ler birbirini götürdü. Eksi 5 artı 2x eşittir 4x artı 1. Yani buradan 2x'imiz eksi 6. Sadeleşirse de x değerimizi eksi 3 buluruz. A şıkkıdır. A ve B'miz birer tam sayı olduğuna göre A çarpı B kaçtır? 3 yerine 3 üzeri 1, 4 yerine de 2 üzeri 2 yazabiliriz. Şimdi burayı görmeyelim. Tam sayı olduğuna göre arkadaşlar burada 3 üzeri a eksi 2'miz 3 üzeri 1'e eşit olacak. A eksi 2'miz 1'dir. A değerini buluruz. Benzer şekilde burada tabanları aynı. 2 üzeri b artı 1 eşittir 2 üzeri 2. Bunlar giderse b artı 1 2'den b değerimiz de 1 gelir. Yani 3 çarpı 1'den cevabımız E şıkkı. 3 üzeri x artı 1 ifadesini 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 gibi çarpanlara ayırabiliriz. Artı 3 üzeri x. Aşağıda da benzer şekilde 2 üzeri x'ler ortak. 2 üzeri x artı 3'ü bu şekilde çarpanlara ayırabilirim. Burada arkadaşlar her ikisinde 3 üzeri x'ler ortaksa ortak çarpan parantezini alıyorum. Bunları görmüyorum. Katsayıları 3 üzeri 1 artı burada gizli 1 yazıyorum. Bölü 2 üzeri x parantezinde alırsam bunları görmeyelim. 2 üzeri 3 artı şuradaki gizli bir çarpanını yazıyoruz. Eşittir 1 diyor. Buradan 3 üzeri x'i 2 üzeri x'e böldüğümüzde 3 bölü 2 üzeri x gelir. Burası 4, aşağısı da 9 yapıyor. Çarpı 4 bölü 9 eşittir 1. Yani ne diyeceğiz? 3 bölü 2 üzeri x. Her iki tarafı içler dışlar yaparsanız 9 bölü 4 gelecek. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4 olduğu için x'imiz buradan 2 gelir. D şıkkıdır.
X ve Y pozitif gerçek sayılarsa toplamları kaçtır? Burada her iki tarafı y'ye böldüğümüz zaman x eşittir 2 bölü y olur. Her iki tarafı şimdi 2'ye de bölersek x bölü 2 eşittir 1 bölü y. Şimdi amacım buradaki 1 bölü y karede 1 bölü y'yi x cinsinden yazabilmekti. Buna göre yerleştirirsek x kare artı x bölü 2'nin karesi eşittir 20. Yani x kare artı x kare bölü 4. Bu da payda eşitlerseniz 5x kare bölü 4 eşittir 20'dir. Yani 5x kare eşittir 80. Buradan x değerimiz 4 gelir. X'imiz 4 olduğuna göre üstteki eşitlikte yazarsanız 4 bölü 2 eşittir 1 bölü y. Burada içler dışlar çarpımından y değerimiz 1 bölü 2 gelir. X belli, y de belli ise toplamları 4 artı 1 bölü 2'den 9 bölü 2'dir. Bu da D şıkkıdır. 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b 48 üzeri c'dir diyor. 2 üzeri a ve 3 üzeri b'yi aynen yazıyorum. 48 16 çarpı 3'tür. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1'dir. Üssü c'ymiş. Yani 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b eşittir 2 üzeri 4c çarpı 3 üzeri c. Burada ne diyebiliriz? Tabanları aynı olanlar üstleri birbirine eşit olacak. A eşittir 4c ve B eşittir C şeklinde. Bunlar pozitif birer reel sayı. Dolayısıyla C'nin alabileceği değer en az 1'dir. Buna göre A'mız da 4'tür. C 1 ise burada B de 1'dir. Hepsinin toplamı A artı B artı C eşittir en az 6 ve cevabımız A şıkkı. Sınava hazırlanırken bir günde kaç tane soru çözmeliyim şeklinde bir soru soruyor öğrencimiz. Sınav hazırlığı yapacağın 3 üzeri n günün 3'te 1'inde, yani 3 üzeri n bölü 3 günde her gün 3 üzeri 3 soru. Yani çarpı 3 üzeri 3 tane soru. Sonrasında diğer 3'te 1'inde 3 üzeri n bölü 3 günde her gün 3 üzeri 4 soru. Diğer 3 üzeri n'in 3'te 1'i kadar günde de her gün 3 üzeri 5 tane soru çözüyorsun diyor. Toplamda 13 çarpı 3 üzeri 7. Burada 3 üzeri n bölü 3'ler ortak. 3 üzeri n bölü 3 parantezinde yazarsak 3 üzeri 3 artı 3 üzeri 4 artı 3 üzeri 5 olur. Yani bu 3'leri de sadeleştirmeye çalışalım. 3 üzeri n çarpı 3 üzeri 2 artı parantezimiz var 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 4 gibi düşünebiliriz.
Buradan da ne olacaktır? 9, 27 ve 81. Yani toplarsak 117 çarpı 3 üzeri n. Bu da bakın neye eşitti zaten? 13 çarpı 3 üzeri 7. Sadeleştirirsek 9 defa var. 9 çarpı 3 üzeri n eşittir 3 üzeri 7'dir. Her iki tarafı 9'a bölersek 3 üzeri n eşittir 3 üzeri 5'tir. Buradan da tabanları aynı olduğu için n değerimiz 5 gelir. Bu da C şıkkıdır. Bu eşitlikte a'yı sormuş. Birinci kesrimizi aynen yazıyorum. 1 bölü 2 üzeri a eksi 1. Burada 2 üzeri eksi a var. Pay ve paydayı 2 üzeri a ile çarparsam bu 2 üssü eksili ifadeden kurtuluruz. 2 üzeri 0 eksi 2 üzeri a olur. Şimdi 2 üzeri 0 zaten 1'dir. Paydalara bakarsanız ikisi birbirinin eksi 1 katı. Dolayısıyla burayı eksi 1 ile genişletirsek ne olur? 1 eksi 2 üzeri 3a bölü 2 üzeri a eksi 1 şeklinde paydalarımızı ortak tutmuş oluruz. Eşittir eksi 21'miş. İçler dışlar yaparsak 1 eksi 2 üzeri 3a eşittir artı 21 eksi 2 üzeri a çarpı 21. A'lı ifadeleri sağ tarafa atalım. 2 üzeri 3a eksi 21 çarpı 2 üzeri a, 21'i de sol tarafa atarsak eşittir eksi 20 yapıyor. Şimdi şıklarda bunu sağlayan A şıkkı hangisi ise cevabımız odur. Mesela A'ya 1 verelim. Acaba bunu sağlayacak mı? Burası 2 üzeri 3'ten 8 gelir. 8 eksi 42'den eksi 34. 1 sağlamadı. A yerine 2 verelim. 2 üzeri 3 üzeri 2 yani 64 olacak. Eksi burası da 84 eşittir eksi 20. Demek ki cevabımız bu şekilde B şıkkı. Maske üreten bir firma 2 üzeri n günün her birinde 1024 tane maske üreterek toplam bu kadar maskeyi üretmiş. Her pakette 32 tane maske olursa bizim elimizde bu kadar paket vardır diyebiliriz. Buna da soru diyor ki 2 üzeri 13'e eşitleyebilirsin demiş. Buna göre n kaçtır? Şimdi 1024 2 üzeri 10'dur. 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 10. İçler dışlar yaparsak 2 üzeri 13 çarpı 32'yi de 2 üzeri 5 diyebiliriz. Tabanları aynı. Üstleri toplarsak 2 üzeri n artı 10, 2 üzeri 18'dir. Buradan da n artı 10'umuz 18. Yani aradığımız n değeri 8'dir. D şıkkıdır.
X ve Y verilmiştir. Buna göre x'in y türünden eşiti nedir? İkisinde de 2 üzeri a'lı ifadeler var. Dolayısıyla biz burada 2 üzeri a'yı sol tarafa atıp yalnız bırakabiliriz. Şimdi gelelim x'e. X eşittir 2 üzeri eksi a. Yani 2 üzeri a'nın eksi birinci kuvveti. 2 üzeri a gördüğümüz yere 1 eksi y yazalım. 1 eksi y üzeri eksi 1 artı 1. Yani 1 bölü 1 eksi y artı 1 olacaktır. Burada da paydamızı 1 eksi y'de eşitlersek 1 artı 1 eksi y bölü 1 eksi y. Yani x eşittir 2 eksi y bölü 1 eksi y. Şıklarda böyle bir şey yok. Dolayısıyla pay ve paydayı eksi 1 ile çarparsak y eksi 2 bölü y eksi 1. Bu da C şıkkıdır. X'imiz yukarıda verildiğine göre x kare artı 1 kaçtır? Şimdi burada her ikisinde 3'ün kuvvetleri var ancak üstleri birbirinden farklı. Şimdi bu üslü ifadeden yola çıkarsak x eşittir 3 üzeri b eksi a çarpı 3 üzeri 2 artı 5 şeklinde parçalayabiliriz. Bu 5'i sol tarafa atalım. X eksi 2 eşittir 3 üzeri b eksi a çarpı 9. Her iki tarafı 9'a bölersek şimdilik elimizde 3 üzeri b eksi a gibi bir değer var. Buradaki b eksi a'yı da eksi 1 ile çarparsak 3 üzeri a eksi b olur. Bunu da eksi 1 ile çarpamayız. Ne yaparız burada? Pay ve paydayı yer değiştiririz. 9 bölü x eksi 5. Şimdi biz bunu birazdan kullanacağız. Gelelim buraya. X eşittir 3 üzeri a eksi b eksi 1. Bunu da şu şekilde parçalayalım. Eksi 5. Yani eksi 5'i sol tarafa atarsak x artı 5 eşittir 3 üzeri a eksi 1 çarpı 3 üzeri eksi 1. Her iki tarafı 3 üzeri 1 ile çarparsak 3 çarpı x artı 5 eşittir 3 üzeri a eksi b. Şimdi burada 3 üzeri a eksi b'yi bulmuştuk. Dolayısıyla 3 çarpı x artı 5 eşittir 9 bölü x eksi 5. Burası sadeleştirelim. İçler dışlar yaparsak x kare eksi 25 eşittir 3. Yani x kare değerimiz 28. Soru bize bir fazlasını sormuş. Dolayısıyla cevabımız 28 artı 1'den 29'dur. D şıkkıdır. Bu ifadede payda eşitlemek biraz zor olacak arkadaşlar. Bizi herhangi sınırlayan bir şey yok. Burada x ve y yerine değerler verebiliriz. Yani kolay olsun diye x ve y'ye bir değerlerini veriyorum. 5 üzeri 1 bölü 5 üzeri 0 artı 5 üzeri 1 bölü 5 üzeri 0. Sonrasında ne oluyor? 5 bölü 5 üzeri 0 artı 5 üzeri 0.
Buradan da düzenlerseniz 5 artı 5 çarpı 5 bölü 2 gelir. Yani 10 çarpı 5 bölü 2'den cevabımız basit şekilde C şıkkı gelir. 5 arkadaş burada yarışıyorlar. Ali yeşil, Banu pembe, Can turuncu, Deniz mavi, Emir de beyaz renkleri kullanıyor. Seçtikleri sayı eğer pozitifse diğer satırlardaki seçtikleri sayıları çarpıyorlar. Eğer negatifse diğerlerini topluyorlar. Buna göre en büyük çıkan yarışmacı yarışmayı kazanacaktır diyor. Yarışmayı kim kazanıyor? Şimdi pozitif olanlarla başlayalım. Burada mesela 3 diyor. Pembe olan kimdir arkadaşlar? Pembe Banu. Banu burada 3 gibi pozitif bir sayı seçiyor. Diğer satırlardaki eksi 1 ve 3'ü ne yapacak? Çarpacak. Eksi 1 çarpı 3'ten eksi 3 puan. Sonrasında yine pozitif olan 1 ile devam edelim. Buradaki beyaz olan Emir. Beyaz diyoruz. Emir ve seçtiği sayımız 1. Diğer satırlarda beyazlar 3 ve 2. Bunları çarparsak 6 puan. Sonrasında pozitif olan 2, yani yeşil burada kim? Ali. Ali burada yeşili seçiyor. 2'yi seçti arkadaşlar. Diğer satırlarda eksi 2 ve eksi 2'yi seçti. Bunları kuralımıza göre çarpıyoruz. 4 puan alıyor. Şimdi eksili olanlara bakalım. Turuncumuz eksi 2. Yani Can burada turuncu olan eksi 2 olan kutuyu seçti. Artık diğerlerini seçtiği diğer turuncuları çarpmıyoruz. Topluyoruz. Yani 2 ve 1'i toplarsak buradan 3 puan kazanır. Son olarak mavimiz var. Maviyi burada seçen arkadaşımız Deniz. Deniz mavi yani eksi 1 yazan kutuyu seçti. Diğer mavilerimiz buradaki artı 1 ile eksi 1'i topluyor. 1 eksi 1'den 0. Dolayısıyla buradaki en büyük olan sayı yani yarışmayı kazanan 6 puanla Emir'dir. E şıkkıdır.